Alihi ve sahbihi ecmaîn. Ey bizleri yoktan var eden, istediğini istediğine veren, verdiği canları ne zaman alacağını bizim iyiliğimiz için bizlerden gizli tutan, ey bizleri acıyan, bizleri esirgeyen, koruyup gözetleyen Allah'ım, sana açtık ellerimizi, kara çıkarma yüzlerimizi, affeyle günahlarımızı Ya Rabbi. Acizane fakat halisane okuduğumuz şu mübarek Kur'an-ı Kerim ve Sure-i Celilelerin nuruyla içimizi dışımızı nurlandır, gözümüzü gönlümüzü nurlandır, özümüzü.
Sayın Başkanım görüşmek üzere, sağ olun. Allah razı olsun, sağ olun. Orada var mı acaba araba? Senin? Öyle. Bütün cenazeler hepsini çektim.
Çok güzel, çok.
Ee, YouTube'dan bulabilirsiniz.
Tamam, YouTube'dan.
Onu YouTube'dan.
Tamam.
Yani vefat edenin merhum veya merhumenin
Bu annemleri babamları da çektiniz mi acaba?
ha, ismi neydi?
Hüseyin Özlem, Emine Dudu Özlem.
Kaç yıl oldu?
Üç yıl. İki yıl beri, üç yıl beri.
YouTube'a bir bakabilirsiniz.
Tamam, YouTube.
YouTube'da. YouTube'da evet.
Ne diyeceğiz Müşteba?
Karamanoğlu veya merhumenin veya merhumun ismi olarak.
Ha tamam.
Oldu, iyi günler.
Orada
Sayın Başkanım görüşmek üzere, sağ olun. Allah razı olsun, sağ olun. Orada var mı acaba araba? Senin? Buradan bu taraf. Buradan. Öyle. Bütün cenazeler hepsini çektim.
Güzel, çok.
Ee, YouTube'dan bulabilirsiniz.
Tamam, YouTube'da.
Onu YouTube'dan.
Tamam.
Yani vefat edenin merhum veya merhumenin
O annemleri babamları da çektiniz mi acaba?
ha, ismi neydi?
Hüseyin Özlem, Emine Dudu Özlem.
Kaç yıl oldu?
Üç yıl. İki yıl beri, üç yıl beri.
YouTube'a bir bakabilirsiniz.
Tamam, YouTube.
YouTube'da. YouTube'da evet.
Ne diyeceğiz Müşteba?
Karamanoğlu veya merhumenin veya merhumun ismi olarak.
Ha, tamam.
Oldu, iyi günler. Sayın Başkanım,
Alihi ve sahbihi ecmaîn. Ey bizleri yoktan var eden, istediğini istediğine veren, verdiği canları ne zaman alacağını bizim iyiliğimiz için bizlerden gizli tutan, ey bizleri acıyan, bizleri esirgeyen, koruyup gözetleyen Allah'ım, sana açtık ellerimizi, kara çıkarma yüzlerimizi, affeyle günahlarımızı Ya Rabbi. Acizane fakat halisane okuduğumuz şu mübarek Kur'an-ı Kerim ve Sure-i Celilelerin nuruyla içimizi dışımızı nurlandır, gözümüzü gönlümüzü nurlandır, özümüzü.